Milli ve dini bayramlarımızda, milletimiz için özel günler ve haftalarda şiir, panel, sunum, tiyatro tarzında birçok faaliyetlere önem veriliyor. Sosyal faaliyetlerimiz oldukça geniş.
Okulumuz gerek milli olarak değer verdiğimiz günler olsun, gerek manevi olarak değer verdiğimiz günler olsun, çeşitli programlar, şiir yarışmaları, çeşitli yarışmalar, Kur'an tilavetleri düzenleyerek bizi o günün anlam ve önemine dair bilgilendiriyorlar.
Okulum dinimizin bizlere yüklemiş olduğu sorumlulukların farkına varmamıza vesile olmuştur. Vatana, millete, dine ve bayrağa bağlı bir birey olarak yaşamak, bu uğurda nesiller yetiştirmek en büyük sorumluluğumuzdur.
Okulumuz yaptığı çalışmalar ile öğrencilere milli değerlerimizi gerek törenlerle gerek kutlamalarla, manevi değerlerimizi ise yine aynı şekilde tüm ehemmiyeti ile bizlere yani öğrencilere aktardı.
Milli ve manevi değerlerimizin kazandırılması, hem ahiret hem dünya hayatı için huzurlu bir ortamın oluşmasını istedim. Eğitimin yüksek düzeyde olmasını bekledim ve beklediğimi fazlasıyla buldum. Bu konuda hocalarıma teşekkür ediyorum.